Bendeniz Adem Saraç, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi İslam Tarihi Öğretim Görevlisiyim. İslam'ı en güzel bir şekilde öğrenmek, en doğru bir şekilde öğrenmek ve hayatımıza geçirmek için örneksiz olmuyor. Örneğin aile efradı içerisinde sevgili kızlarını ve damatlarını aile bütünlüğü içerisinde kaleme almaya çalıştığımız Gül'ün Gülleri. Gül aleyhisselama, güller onun sevgili kızlarına atfederek gülden nasıl güller oluştu? Aile huzuru, aile saadeti, karşılıklı ilişki, iletişim, huzur ve mutluluğu aramak istiyorsak Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yetiştirdiği ve İslam'ı da en güzel bir şekilde yaşayan, hayatlarına uygulayan ve kıyamete kadar hepimize örnek olacak olan Resulullah Aleyhisselam'ın sevgili kızları ve damatları, Gül'ün Gülleri.